Я тебе кайф, это адреналин.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzda şöyle göstereyim. En iğrenç dizayn hatalarına bakacağız. Hani ben hep oyun videosu çekiyorum şimdi. Hani dizayn hatası aklına nereden geldi diyebilirsiniz. Oyun videosu çekmek hani zor oluyor. Hani her gün onları çekemiyorum. Hani zor oluyor. O yüzden ben de hani böyle bir video çekeyim dedim. Ve arkadaşlar haftada hani artık haftada 2-3 video gelebilir. Evet, bir haftada 2 video. 2 pardon 2. Neyse o zaman lafı fazla uzatmayalım. Hemen videoya geçelim bence. Muhteşem dizayn hataları var. O zaman geçelim. Şöyle ilkten yüzümüz buruştu böyle. Evet. Şimdi çok kolay. Bunu alıyorsunuz. Şöyle şuraya bir kapı çiziyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu da yapamadınız mı? Bunu da ben mi öğreteceğim? Ay. Gerçekten mükemmel. Kapı çizmeyi unutmuş. Yani kapı yapmayı unutmuş abiye ya da ablaya mükemmel bir alkış. İğrenç bir dizayn hatası. Ben direkt geçiyorum bunu. Bucuz. Bucuz. Evet. Bu müzik çok yakıştı. Bu öğrenci gözlüğü de var bakın. Abimizin gözlüğü de var. Galiba inek bir öğrenci. Çok yazık olmuş. Bu kolanın burada ne işi var? O sandalyenin orada ne işi var? O masanın orada ne işi var? Yani çok fazla bir şey anlatamıyorum bu resimlerde. Kusura bakmayın, hemen geçiyorum. Bunu da geçiyorum yani. Bunun kıl dolu bir masa sanmayın. Masanın bir örtüsü var. Ve örtü öyle. Yani örtü, yani bunu yapan insan demeye dilimin varmadığı kişi yapmış bunu. Hani masa örtüsünün üstüne kıl deseni yapmış. Neden? Yapmış ama neden? Neyse hemen geçiyorum. Size yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ben hemen hızlı geçiyorum. Videomuz çok uzun sürmesin. Sıkılmayın. Evet. Ben size bu merdivenin olayını anlatıyorum. Engelliler buradan bıdı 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 yürümeye başlıyor. Sonra oradan yürüyor. Buraya takılıyor. Gidiyor yani öbür tarafa. Yani neden? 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 Hemen videomuza o zaman diğer fotoğrafa geçelim.
Bunu nasıl becerdiniz? Bu dizayn hatası değil. Bu bildiğin yani. Ama bakın şurada çok iyi değerlendirmişler. Oradan taşan bölüme eşya koymuşlar. Sen onu duvarın içine nasıl geçirdin ya? O oradan geldi böyle dolandı, böyle dolanmış, gitmiş oraya girmiş. Çok mantıklı. Onlar nasıl yan yanaydı? Onu öyle hani ben kestim, oradan içeri soksan oradan nasıl çıkacak arada? Hiçbir şey anlamadım. Ben sizin gibi dizayn hatasına da puh. Sizin gibi insana da puh diyorum ve resmimizi geçiyorum. Hemen bir alkışlayalım. Videoyu durdurup alkışlayın. Tamam. Bu nedir ya? Bak burada yatıyor mesela biri. Hemen canlandıralım. Çöp Ali burada yatıyor. O pardon, Cin Ali'ydi değil mi o? Çöp Ali değildi o. Cin Ali'ydi. Evet, Cin Ali burada yatıyor. Bu da burada. Ya mükemmel bir resim. Ben bunu geçmek istiyorum ya hemen. Gerçekten mükemmel özetleyici bir resim. Ben bu resmi geçiyorum. Evet. Arkadaşlar ben simetri hastasıyım. Ben bu resmi direkt geçiyorum. Ben simetri hastasıyım. Hadi görüşürüz. Siz videoyu durdurup incelersiniz. İğrenç. Evet arkadaşlar, ufak bir yer değişikliği yaptım. Beni birazcık karanlık görüyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Öncelikle bu dizayn hatamız. Arkadaşlar bakın, bu ayakkabıyla bu ayakkabı aynı. Bu ayakkabının üstüne Nike. Bu ayakkabının üstüne de başka markasını bilmediğim çok pahalı bir ayakkabıyı basmışlar. Puh. Evet. Geçelim. O zaman bir saniye izin verirseniz. Agucuk gugucuk, sen büyüyünce bariyer mi olacaksın? Sen arabaların geçişini mi engelleyeceksin? Sen agucuk gugucuk. Bu bariyeri kim yaptı? Hani yapmasa da olurmuş. Boşu boşuna beynini yormuş. Tabii yoracak bir şey var mı? Neyse. Bunu da geçelim yani kısaca. Evet. Şöyle bunu görüntümü 2 dakika buraya alıyorum. Şimdi şuraya baktığımızda, Allah pardon. Ya hep buraya girdiğimde açılıyor bu. Evet Allah, bu şekilde. Burada bir duş başlığı var şu şekilde. Bu şekilde. Evet. Şöyle kısaca yaptım. Burada bir duş başlığı var. Bu banyosunu yaparken tuvalete gelenler için birebir. Sizin de geliyor mu? Özellikle tam ortasında gelir ya böyle. Aman ne diyorum ben ya. Neyse bu şekilde.
O zaman hani siz bunu anlamışsınızdır. Ben hemen geçeyim bari. Yani başka ne yapabilirim ki? Geçiyorum ben. Evet tamam. Neyse geçtim. Kanka seni mükemmel manzaralı bir yere götüreceğim. Gel diye kankanızı götürüyorsunuz. Sonra buraya oturtuyorsunuz. Kanka bak işte duvar manzaralı ne güzel. Mükemmel bir beyin. Geçiyorum. Şimdi burada bu asansörün 1 yok, tamam. 1 boş. 2 de yok. 3 3. Arkadaşlar evde yalnızım. Her yer karanlık. Böyle bende keçiler gidiyor. Evet 3 4 5 6 da yok. 7 de yok. Öyle. Yani kötü. Ve sorun ben birinci katta oturuyorum. Hani ben bizim oturduğumuz apartmanda birinci katta oturuyorum. Üçüncü kata çıkıp merdivenle ikinci kata, yani birinci kata ineceğim. Çok mantıklı. <laughs> Neyse arkadaşlar bir saniye, ben hemen 2 dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bakın ışığa bakın. Işığı açtım çünkü. Evet. Şimdi ben bu oyuncağı alırım. Bunu da alırım ama abime hediye ederim. Çok mantıklı ya. Çok akıllıyım ben ya. Neyse. Boş yaptım. Geçiyorum. Boşlara hayır hak. Puh. Ben böyle espriler yapıp kendi kendime gülüyorum ama bazen şizofren miyim diye düşünüyorum ya. Şuna bakınca o şizofrenmiş, ben değil. Ben bu fotoğrafı açıklamak istemiyorum ya. Bunu size fırçayla anlatacağım. Burada bir gece lambası var. Ve gece lambası buradan açılıyor. Ya. Siz anlamışsınızdır bunu. Ben videoyu durdurup geçiyorum. Çok ayıp bir şey ama bakmayın. Bu merdiven nereye gidiyor? Cubulu cup cup cup. Evet, bu merdiven nereye gidiyor? Ahmet, Mehmet, Fadime, Ayşe, hiçbiriniz bilmiyor musunuz? Tamam. Tövbe estağfurullah. Etrafta kimse yok. Ben neyin yoklamasını arıyorum? Tövbe estağfurullah. Neyse. <laughs> Şimdi düşünsenize siz bu apartmandasınız. Yani bu apartman normal. Siz bu apartmanın en üst katında oturuyorsunuz. Hani sonra apartmanda bir tadilat oluyor. Merdiven böyle oluyor. Siz de en üst kattasınız. Ne yaparsınız? İtfaiye amca gelir misin? Cumburlop diye böyle balkondan aşağı.
Sakın yapmayın ha böyle bir şey. Siz düzgünce merdiveninizden inin. Tabii bu merdivenden nasıl ineceksiniz onu da bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu Superman. Görüyorsunuz. Ay yanıcıklarım al al olmuş benim, ancak fark ettim. Neyse. Burada gördüğünüz gibi Superman var. Hemen aşağıya iniyoruz. Batman. Ben senin DC anlayışına puh. Ve geçiyorum. Aa, çikolata. Çikolata, çikolata, çikolata. Ye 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 ye. Ama birazcık daha iğrenç duruyor. Ben böyle bir küpe hayatta takmazdım. Siz takar mıydınız? Yorumlar açıksa yorumlara bir gidin. Ben bunu asla takmazdım. Bu ne lan böyle, tövbe estağfurullah. Neyse geçiyorum. Geçiyorum. Bu arada hani sürekli geçiyorum. Hani ne yapıyorsun, hani niye sürekli hızlı geçiyorsun demeyin. Hani siz durdurup incelersiniz diye düşünüyorum. Bundan sonrasını durdurup inceleyebilirsiniz. Evet. Tişörtlü bir don. Ha, anladım. Şöyle olan insanlar için. Çok mantıklı. Ama ben bunu nereme giyeceğim? Don giymek istesem don giyerim. Üst giymek istesem üst giyerim. Bu kadar basit bir mantık yani. Bunu da ben söylemeyeceğim. Ben bu fotoğrafı anlamadım. Gider orada boru olan geçiyor. Ben bu fotoğrafı gerçekten anlamadım. Siz bana anlatırsınız bu yorumlarda fotoğrafı. Ben gerçekten anlamadım. Hayattaki tek şansım. Evet abicim burada yerini almış. Oturayım derken önde direk var, oturamıyor. Bu da benim hayattaki şansım, ne diyeyim. Geçiyorum. Engelli alanı yapmışsın. Eyvallah, burası güzel. Ama engelli alanı neden etrafına taş yaptın? Engelliler uçuyor yani, böyle bir ara 3 saniyelik bir uçma mesafeleri var. Orada da buraya geçsinler diye herhalde. Mantıksız. Best Friends lavabo. Best Friends lavabo. Yani bunun başka hiçbir açıklaması yok. Beraber yapacaklar herhalde. Kankanızdan asla ayrılmak istiyorsanız, istemiyorsanız buraya. Kulpu kırık küpün kılpı kırık kırık kırık. Hemen işte kupanın kolunu ters yapmışlar. Bilmiyorum yani, çok saçma. Geç. Bakın, belediye çalışanları yolu boyayacakmış. Abla da buraya, abla mı artık? Abim. Bir de buraya arabasını park etmiş. Belediye çalışanı da boyamış. Bu da araba da boyamış ama bence güzel olmuş. Camı silerse bu araba eski o siyah halinden daha güzel. Ben bayıldım. Eğer yorumlara çıksa yorumlarınızı bekliyorum.
Biz bu fotoğrafa bakmıştık galiba. Evet, biz bu fotoğrafa bakmıştık. Bu fotoğraf. Hani şimdi bunun dizayn hatasıyla ne alakası var, niye koydun diye bilirsiniz. Bunun dizayn hatasıyla bir alakası yok. Galerimde gördüm. Hani şunu size bir göstermek istedim. Bu nasıl oluyor? Yani bilenler varsa hani bir şey yapın derim. Bu imkansız gibi bir şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ardından da videoma like atarsanız sizi çok severim. Ve bu arada arkadaşlarımın kanalı ve kanalları açıklamada olur muhtemelen. Açıklamaya da bakıp onların kanallarına da abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay ve sizce oyun videosu mu? Bu tarz videolar mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. 1. Bu tarz videolar. 2. Oyun videosu. Hani yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada ben bunu nereden yaptım? Pixel Art'tan yapıyorum arkadaşlar. Bu benim editlerimi, hani video editlerimi CapCut'tan, fotoğraf editlerimi de buradan yapıyorum. Hani Pixel Art'tan. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bundan sonra büyük ihtimalle haftada 2 video geliyor. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.